Merhabalar, bugün patlıcan salatası yapacağız. Patlıcanlarımızı güzel e, ocağın üzerinde tütsüledik, ezdik, hazırladık. Bunun içine yarım bardak kadar beyaz peynir koyuyoruz. Bir yarım bardak tahin ekleyeceğiz. Şöyle yine yarım bardak cevizimiz var. İki diş sarımsak. Biraz zeytinyağı, çok az çünkü tahin koyduk içine. Bir tane limon suyu. Tuzumuzu da az kontrollü koyalım. Beyaz peynir koyduk çünkü. Ve pul biberimizi ekleyeceğiz. Ve karıştıracağız hepsini. Servis tabağına aldığımız patlıcan salatamızın üzerinden kızdırılmış yağ geçiyoruz. İçerisine pul biber ekleyerek ve üzerine böyle birkaç tane maydanoz dalıyla süs yapıp servise verebiliriz. Afiyet olsun.